Herkese selam. Bugün sizlerle yeni sezondan aldığım birkaç parçayı nasıl kombinlediğimle ilgili bir video paylaşacağım. Aslında bundan sonrası için daha çok stil ve moda videoları paylaşmayı düşünüyorum. E, bugünkü videoda hem size giydiklerimi ve aldıklarımı gösterirken aynı zamanda geçirdiğim güne dair de birkaç kare de olacak. Umarım seversiniz ve ben hemen başlıyorum. İlk olarak bu eşarptan başlamak istiyorum. Bu eşarplar biliyorsunuz ki son yıllarda özellikle boyna ve saça çok fazla kullanılıyor ve bu akım aslında benim çok da hoşuma gitmiyordu. Son zamanlarda böyle bir herkes kullanınca gözüm mü alıştı yoksa bakış açım mı değişti bilmiyorum ama hoşuma gitmeye başladı. Bu yüzden ilk önce bu eşarpları el, elimde böyle bir aksesuar olarak kullanarak e, deneyeyim dedim. El, bileğimde de aslında hoşuma gitti. Özellikle böyle düz renk kazaklarla, uzun kollu sivetlerle farklı bir görünüm yakalayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunu ben hatta paketini de atmadım size göstermek için Zara'dan yirmi dokuz doksana aldım. Ee, rengi, renk tonları çok güzel bence. Her renkte kullanabilirsiniz. Özellikle sonbaharda bordo, lacivert, mavi ve krem renkleri hakim bu eşarpta. Hatta bileğimden çıkarıp şöyle size açıp göstersem daha güzel olacak sanırım. Şöyle boyut falan çok iyi. Özellikle boynunuzda kullanmayı çok seviyorsanız bu eşarpları, e, boyutu gayet aksesuar olarak kullanmak için uygun. Bunu hemen buraya bırakıyorum ve diğer aksesuar alışverişime geçiyorum. Diğer bir aksesuar alışverişim ise şu gördüğünüz çift taraftan tokası olan ve bu aralar çok çok moda olan bu kemer. Bu kemeri ise ben daha çok elbiselerimle, çünkü bu tarafı yani bel kısmı bol olan elbiselerimi üzerine takarak, elbiselerimin üzerine takarak daha böyle bir hava yakalamayı düşünüyorum. Mesela krem rengi merserize bir elbisenin üzerine olabilir bu, siyahın üzerine olabilir. Bence lacivertin üzerine bordo renk harika durur. Bunun dışında yine bu kemerleri özellikle uzun hırkalarınızın üzerine, kazaklarınızın üzerine yeni sezonda sıklıkla kullanabilirsiniz. Bunun fiyatı ise elli dokuz doksandı. Bu kemer de yine Zara'dan alındı. Bugün bu arada size göstereceğim hemen hemen bütün kıyafet, hemen hemen değil, bütün kıyafetler Zara'dan alınmış kıyafetler ve benim bugün ne giydiğime bakalım. Şu anda üzerime gördüğünüz kıyafet aslında videoyu çekmek için giydim ama eve gelirken üzerimde bunlar yoktu. Gördüğünüz üzere e, şu bordo kadife elbiseyi giydim ben bugün. Bunu görür görmez aşık oldum. Evet, Zara'da gördüğüm andan itibaren bu elbiseye aşık oldum. doksan dokuz Gibi bir fiyatı vardı ve havalar bir an önce serinlesin dedim ki bu elbiseyi giyeyim. Ama maalesef ki hala tam olarak serinlemedi ama bugün dayanamadım, giydim. Ve içine ise çok basic parça olan, hatta hayat kurtarıcı bir parça olarak e, tanımlayabileceğim şu krem rengi kısa kollu, kısa kolludan biraz daha uzun kollu çünkü kolları şuraya kadar geliyor ve e, bu krem rengi üstü giydim. Bu krem rengi üstü bence kış ayında çok sıklıkla birçok kıyafetimle, eteğimle, jeanlerimle giyebilirim. E, ama bu ikisi, yani ikisi birlikteyken bence harika oldular. Ve bu kıyafeti aslında giyerken e, sabah dedim ki şöyle bordo ve kırmızı rujlarımdan birini süreyim. Bende ise çok fazla bordo, kırmızı tonlarda ruj seçeneği yok. İki tane seçeneğim vardı. Bir tanesi M A C'in çok ünlü olan bu Russian Red adlı ruju. Diğeri ise N Y X'in Prague adlı ruju. İkisini de elbiseyle denediğimde gerçekten pek hoş olmadı. Ve ben de şunu gördüm. Aslında çok koyu renklerle çok koyu rujlar, yani rujunuzla kıyafetinizin aynı renk olması aslında tahmin ettiğiniz gibi güzel durmayabiliyor. Ya da ben de öyle durdu. Ben de bunun yerine birazcık daha nude tonlarda olan Sephora'nın şu e, Kiss Balm'ları, evet Kiss Balm'larından sürdüm. Bunun rengi her ne kadar burada mor gibi gözükse de dudağınıza sürünce birazcık daha doğal bir rengi oluyor. Ayakkabı olaraksa her daim vazgeçilmezim olan Adidas'ın Superstar'larından giydim. Bugünkü videoda sizlerle yeni sezona birazcık mini bir giriş yaparak giydiklerimi paylaşmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Hoşça kalın.